Şımarık. Hayır, hayır, hayır. Sana bağıracağım.
Ay arkadaşlar, temizliğimi yaptım. Bitirdim ama bayağı geçti saat bitirdiğimde. Markete gitmek istedim. Markette eksiklerim vardı, onları tamamlayayım diye. Marketlerde resmen izdiham var arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bir saat neredeyse sıra bekledik arkadaşımla. Millet nasıl alışveriş yapıyor? Manyak gibi millet alışveriş yapıyor. İnanamazsınız. Ben de eksiklerim vardı, onları tamamladım. Şöyle kuskus makarna falan aldım. Şehriye aldım. Makarna. Şehriyelerim falan bitmiş mi aldım. Kahvaltılık bir şeyler aldım. Peynir, süt falan aldım şöyle. Oğluşuma bir şeyler aldım. Bisküvi aldım, salça aldım. İrmik aldım helva kavuracağım diye. Tuz aldım. Kahvaltılık peynirler falan aldım. Onları da yıkadım, dolaba koydum. Bunları da yıkadım. Şimdi silip yerleştireceğim. Şöyle az önce haberleri de izledik. Bayağı bir izdiham varmış marketlerde sanırım. En çok satışı da kolonya, ıslak mendil ve dezenfekte malzemeleri yapıyormuş. Islak mendil yoktu. Kolonya da yoktu marketlerde. Ve fiyatlar iki misli çıkmış. Çok pahalıydı marketler. Sizin oralarda durumlar nasıl ama bizim burada çok fenaydı. 3 markete gittim. Üçü de aynıydı. Evet oğluşum. Evet, aynen öyle. Değil mi Mehmet Çınar? Oğluşum şu an domates yiyor. Akşam yemeği yemediği için. Ablası da salatalık yiyor. Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Hepinize kucak dolusu saygı selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.